Medet Allah ya Muhammed ya Ali, Yusuf kuyusunda zindana düştüm. Gülbengi çekilen Bektaşi Veli, gayretiniz yok mu yok mu ummana düştüm.
Saygıdeğer canlar, bir Mazgirtli olarak sizden, gerçekten sizlerle gurur duyuyoruz. Çünkü biz Mart ayından itibaren saygıdeğer başkanımız Tekin Türkel Bey ile birlikte Almanya'da bir kez kaç kente gittik. Orada buna benzer etkinlikler yaptık. İsviçre, Basel'de, yine Fransa'da böyle bir etkinlik yaptık. Ama bu etkinliklerin hepsinde tabii ki canlarımız bize büyük destekler verdi. Gerçekten canlarımızın sıcak katkıları oldu. Ama bu sıcak katkısı olan canların içinde ben orada Mazgirtleri bir elimin parmağı kadar sayacak kadar gördüm. Burada, burada bu etkinlikte yüzlerce Mazgirtli gördük. Bu bizi onur etti. Artık Mazgirtler de yavaş yavaş topraklarına, gelenek göreneklerine, değerlerine sahip çıkmaya başladılar. Sizinle kıvanç duyuyoruz, sizinle övünüyoruz ve ben Mustafa Bor olarak Mazgirt Dersim diyarından size sıcak kucaklar dolusu oradaki canlarımızın sevgiyi, saygı ve sizlere sağlık dolu dileklerini getirdim. Başkanımın da arz ettiği gibi son üç yıldır gerçekten Mazgirt büyük bir dönüşüm içinde. Bunu basında, yayından, eşten dosttan duyuyorsunuz, görüyorsunuz ve bir sözüm var. Diyoruz ki bir damla da benden olsun, Mazgirt'imiz artık yaşam bulsun. Canlar, sizlerin buradaki katkılarınızın her kuruşu hesap olarak oradaki halka veriliyor, ilan ediliyor, duyuruluyor. Tüm çalışmalarınız, tüm emekleriniz orada yeşerecek, amacını bulacak. Ben üç yıldan beri sevgili değer başkanımız Tekin Bey'le birlikte Mazgirt'teki çalışmalarımızı biz basın yolu üstünde de siz canlara duyuruyoruz. Avrupa'dan Amerika'ya, yine Gurbette birçok canlarımıza sizin bu emekleriniz iletiliyor, tarafımızdan iletiliyor. Ee, bu etkinlik de dahil olmak üzere üç yıldan beri coğrafyamızda yapılan, özellikle belediyemizin çalışmalarını içeren çalışmaları Facebook sitemizden, yine Mazgirt Belediye sitesinden izleyebilirsiniz. Mazgirt veya Bor Yayın diye internete girersiniz. Bu gece de dahil olmak üzere birkaç gün sonra yayınlanacak. Burada biz yalnızca sizin bu katkınızı yalnızca bu sıcak ortamda görmedik. Sizin destekleriniz bizi Pölten Belediyesi'ne götürdü. Yine Linz Belediyesi'ne götürdü. İşte görüntülerde görüyorsunuz. E, bu belediyelerin de yine sizin katkılarıyla bize sıcak davranışları oldu. Ve seneye bu iki kardeş belediyemiz de Mazgirt Festivali'nde içimizde olacaklar. Belediye başkanları olarak içimizde olacaklar. Bu da sizin kendi başarınız. Maddi ve manevi başarınızın sonucu. Ben saygımı arz ediyorum. Ben Mustafa Bor diyorum ki emekleriniz yeşersin, sağlık yoldaşınız olsun, sevgi saygıda baş tacınız olsun. Saygılar.
Sayın Mustafa Bor'a çok teşekkür ediyoruz. Kendin kadar aklımdasın. Hala öyle savruk bir gök, hala öyle yerini yurdunu bulamamış bir mavi ve aşkını şaşırmış bir tanrı, çoğalan sızısıyla mutlu bir yara. Öyle misin mavi gözlü sarı saçlı yoldaşım? Öyle bıraktığım gibi misin? Gerçeği yaka, yakmada hala usta mısın? Yoksa çırak mı? Yanarken yalanda saçlarıma dolanan aydınlığı mısın? Somutlaştıramadığım tek imgem misin şiirde? Anlattıkça eksilen tek anlam, hala bıraktığım gibi misin? Yoksa beni bıraktığın gibi mi? Kaç mevsim kar düştü toprağıma? Kaç mevsimsiz kar düştü benim toprağıma? Hala bıraktığım gibi misin? Dizelerinin ustası ve o bir Mazgirtli Umut Altınçağ sizlerle.